İyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye'nin efsane kanalı olan WT Spor'un efsane programı olan WT Futbol'da sizlerle beraberiz. Ben sunucunuz, moderatörünüz Berkant Özbay olarak yeni sezonun ikinci bölümüyle Türkiye'nin efsane kadrosuyla birlikte sizlerleyiz. Konuşacak çok konu var. Bu hafta büyük takımlardan Galatasaray hariç tüm takımlar puan kaybetti. Pazar günü tarihi bir maç var. Hepsini burada yani WT Futbol'da konuşacağız. Sözü fazla uzatmadan Ömer Hocam'a vermek istiyorum. Evet hocam, top sizde.
Galatasaray bu hafta Başakşehir'i 2-0 yendi. Belhanda'nın ve Falcao'nun golleriyle. Liderlik ve şampiyonluk yolunda önemli bir adım attı. Sözü fazla uzatmadan hemen Berke'ye vereyim Galatasaraylı olarak. Bu konuda düşüncelerin neler? Galatasaray'ı nasıl buluyorsun?
Yani müthiş oynuyoruz. Ligin en iyi oynayan takımıyız. Bu oyunla birlikte şampiyonluğa ulaşacağımızı düşünüyorum. Falcao yine her zamanki gibi penaltıdan şovlarını yapıyor. Penaltıda üstünde kimseyi tanımıyorum. Diagne de güzel işler yapmaya çalışıyor. Çalışıyor, çabalıyor. Ama bir türlü golle buluşamıyor. Belhanda hakkında söyleyeceklerim de sonunda taklası atacak pazar günü. Hepiniz göreceksiniz. Özellikle Mert Hocam görecek. Fener'in kocası taklasını attıracak. Sözlerim bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Sözü bu sefer de Berkay'a vereyim. Galatasaray'ı nasıl buluyorsun? Şampiyonluğun favorisi midir sence?
Ya şampiyonluğun favorisi olması pek <laughs> umurumda değil de sosyal ligde çok işime yarıyor. Galatasaray'ın oyuncularını hep diziyorum kadroya. Özellikle Falcao penaltıdan bir şekilde atar diye net 9 milyon bütçeyi ona ayırıyoruz yani.
Evet.
İyi oynuyorlar gerçekten. Bizim takımlar hiç hazır değil. Beşiktaş olsun, Fenerbahçe olsun hiç hazır değil. Galatasaray gerçekten özellikle kondisyon antrenörü bayağı işe yaramış herhalde.
Scott gibi.
90 dakikaya yayabiliyorlar o tempoyu. Ve Fatih Terim geçen seneden sonra birkaç değişiklikle özellikle mesela Taylan'ı 6 numaraya almak, ondan verim almak gibi değişikliklerle iskeleti iyi kurarak gayet iyi ilerliyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi sözü Ahmet Arda Çakmak'a vereyim. Galatasaray'ı Başakşehir karşısında nasıl buldun?
Galatasaray'ı gerçekten Başakşehir karşısında ben yeterli buldum. Yani son şampiyona karşı iyi bir oyun sergilediklerini düşünüyorum. Yani beklediğimden çok daha iyiler. Neden iyiler? Çünkü defansif anlamda zayıf olacaklarını, en az 3 gol yiyeceklerini düşünmüştüm. Cidden yanıldım. Taylan gerçekten iki yönlü oyuncu olarak çok verim aldılar Tayland'dan. Genel hatlarıyla da takım iyi oynayınca galibiyet kaçınılmaz oldu. Tebrik etmek gerekiyor.
Ulan ne büyük adam ya. Bilmediğin hale yok ama. Ulan her şey de biliyor amına koyayım ya. Ulan ne adam ya.
Teşekkür ediyorum. Şimdi sözü Mert Döner'e vereyim. Hocam Galatasaray'ın lig performansını nasıl buluyorsun?
Ben öncelikle sözlerime başlamadan önce bu sezon Spor Toto 2. Lig'de mücadele edecek olan Kocaeli Spor'a yürekten başarılarımı diliyorum. Ona da böyle bir açılış yapalım dedik. Onlarda da sezon başlayacak galiba yakın zamanda.
Evet.
Galatasaray'a gelecek olursak da Galatasaray'ın performansını hani şampiyon olacak gibi bir genele yaymamak lazım. Daha ligin çok çok başındayız. 42 haftalık bir süreç.
Katılıyorum.
Daha pandemi mandemi ne olacağı bile belli değil. Hatta Fenerbahçe maçının oynanacağı bile belli değil. Böyle bir sezon yaşıyoruz. Şu anlık iyi oynuyorlar yani. Ama ben bu oyun anlayışını genele yayacaklarını düşünmüyorum. Şampiyon olabileceklerini sanmıyorum Galatasaray'ın. Ya olamazlar. Hakemler de olaya el atabilir. Oldurtmazlar da zaten bu sene Galatasaray, öyle düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi ben de Galatasaraylı olarak bir iki fikrim var benim de Galatasaray hakkında. Şimdi hemen ligin başında şampiyon olduk dememek lazım. Tabii bu lig uzun bir süreç. 40 maçlık bir süreç var. Ziraat Türkiye Kupası var. Avrupa Ligi var. 60-70 maç ya 50-60 maç olacak neredeyse. Ama eğer Belhanda böyle devam edecekse 1,5 milyona Belhanda'yı satmamak lazım. Yerini doldurmak 1,5 milyona kolay olmayacak. En azından bonservisli bir oyuncuyla. Belhanda'yı gerçekten şu son 2 haftadır çok yeterli ve çok iyi buluyorum. Umarım böyle devam eder. Ki beni bilenler bilir, ben tam bir Belhanda düşmanıyımdır. Bana bile Galatasaray'da kalsın dedirtiyorsa gerçekten bunun bir sebebi var.
Güzel kardeşim, lig 2 haftadır başladı zaten. Son 2 haftadır derken.
Ya işte son 2 haftadır yani işte.
Ömer Hocam.
Ömer'in görüntü direkt gitti.
Ömer.
Ömer
Ömer öldü.
Ömer de. <laughs>
Tipe.
Ömer'i bekliyor.
Ya bu Berke niye ben hep ikinci sayfada kalıyor?
Mert.
Ben hiç Berke'yi göremiyorum ya.
Ben de Berke ile Mert yan yana şu an.
<laughs> Ben de seni göremiyorum oğlum ya. Mert.
Ha.
İsmail Tezek hesabını versene. Biraz VT'de post paylaşayım oğlum ya. 15 gün sessiz dedim.
Niye kendi hesap? Ha. Ne vereceğim lan hesabımı? Benim orada özel şeylerim var oğlum.
Ulan bir Fener'e sövdüm diye 15 gün sessiz dedim ya.
Lan anamacı sövdün orada.
15 gün sessiz nasıl yedin lan?
Az mı sövdün? Diyor yok hepsini
Anamacı sövmedim oğlum.
Aa,
yapmış. Hepsinin soyunu sopunu diye post attı amına koyayım <laughs> salağa ya.
Neden attın oğlum?
harbi mi lan? Oğlum o kadar sessiz süresi var mıydı 15 gün?
Ha.
7 günde bitmiyor mu?
Var.
Oğlum bir ay bile var.
Oha.
Berke neden attın öyle post?
Deli amına.
Gaza geldi.
Fenerbahçe berabere kalınca gaza geldi ipne.
Oğlum kimlerle program yapıyoruz? Adam sövmüş 15 gün sessiz yemiş ya.
<laughs>
Evet sayın seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ömer hocamıza şu anda ufak bir internet sıkıntısı oldu. Onun yerine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ömer Hoca'yı götünden bıçaklamışlar. Fatih Terim gibi.
Ömer'e Çorlu'da savaş açtılar herhalde. Oralar daha bu kadar gelişmediği için.
Tamam Hüseyin abi bağırma gel abi. Rahat ol. Abi rahat ol ya. Abi senin mide bulantısı.
Dönüyor olabilir yani, belli olmaz.
<laughs> Mızraklarla beraber.
Nerede? Evet hocam, bu hafta bildiğiniz üzere bir derbi var. Tarihi derbi. Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Maçın hakemi ise Ali Palabıyık oldu. Yani çok olaylar olacağını söyleniyor. Öncelikle sözü Mert Döner'e vermek istiyorum. Evet hocam, söz sizde hocam.
Teşekkür ediyorum. Derbide hiçbir zaman favori yoktur gibi bir laf var. Kesinlikle katılıyorum. Derbide hiçbir zaman favori olmaz. Fenerbahçe'nin ben Hatay maçındaki kadar zorlanacağını düşünmüyorum Galatasaray maçında. Çünkü kapalı bir savunma olmayacak karşımızda ve daha çok hücum hattımızı gösterebileceğiz ki Samatta şu an geldi mi bilmiyorum, aşılandı mı tam haberim yok. Samatta da o maçta oynayabilecek düzeyde olursa ben maçı kazanabileceğimize de inanıyorum yani. Ali Palabıyık olayına gelecek olursak da Ali Palabıyık ne Galatasaraylıdır ne Fenerbahçelidir. Bunu en başından beri söylüyorum zaten. Bu Türk Futbol Federasyonu'nun baş suikastçisidir. Ne görev verilirse onu yapar. Muhtemelen ilk yarı bir takımı, ikinci yarı diğer takımı doğrayacaktır. İkinci yarıda biz de, maç sonunda biz de boş boş tartışacağız yani. Öyle geçecek gibi mi geliyor? Allah sonumuzu hayretsin.
Peki hocam, kırmızı kart çıkan mı gene bu maçta hocam? Fenerbahçe son 10 tane kırmızı kart görmüş Ali Palabıyık'ta.
Yani kırmızı kart çıkar mı bilmiyorum ama Galatasaray penaltı kazanacak gibi mi geliyor?
Teşekkürler hocam. Berke hocam, söz sizde hocam. Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe maçı hakkında söylemek istersiniz. Maçın hakemi Ali Palabıyık. Neler söylemek istersiniz?
Allah Palabıyık.
Ali Palabıyık.
<laughs> Hani söylemedim, pardon.
<laughs> Ali Palabıyık bir suikastçıdır, bir eyyamcıdır.
Ali Palabıyık.
Geçen yıl 2018-2019 sezonunda Kadıköy'de Galatasaray Fener maçında ne yaptığını hepimiz gördük. Fenerbahçe hem elle gol attı hem faulle gol attı. Aynı pozisyon içerisinde. Hepimiz gördük. Galiba yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray'da Ali Palabıyık yönetiminde derbi galibiyeti alamamıştı. Yani Fenerbahçe'nin nasıl top oynadığını gördüler. Anca hakemle kazanabileceklerini düşündüler. Ali Palabıyık'ı maça atadılar. Ve
Ya görüyorsunuz değil mi? Şerefsiz. Ben diyorum ki hakem iki tarafı da doğru diyorum. Adam direkt Galatasaray algısı yapıyor. Klasik Galatasaraylı bunlar. Bunlarla var ya oturup sohbet bile edilmez de neyse yani.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Mert konuşmaya yok.
Buyur.
Sen git önce künefeni ye öyle gel. Çayı da benden.
Allah Allah.
Künefeymiş.
Biz size haftaya yarım kilo sucuk yedireceğiz.
Künefen Hatay'dan
Göreceksin Mert ne oluyor o zaman.
diyeceğin şey Belhanda'nın.
Teşekkürler Berke Hocam. Berke Hocam devam edin, devam edin, devam edin Berke Hocam.
Yok yok, benim sözüm bu kadar.
Teşekkürler hocam.
Mert Hoca ile program yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkürler hocam. Berke Hocam söz sizde hocam. Neler söylemek istersiniz maç hakkında?
Adam en son Belhanda'yı övecekti, sonra güvenemeyip lafını yarıda kesti ya. Bir şey demeyecektim deyip kapattı konuyu.
Belhanda'yı övünce Allah çarptı herhalde.
Vallahi Ömer en son Belhanda'yı övdü, sonra yayından atıldı yani.
Go home herhalde.
Adam yok şu an, yok.
Berkay Hocam siz de bir Karius'u övün.
Ben Karius'u övemiyorum artık. Adam Liverpool'un yedek kalecisi artık. Dalga geçmeyin.
O değil de Burak yayından çıkmasın kimse dedi.
Kadro dışı.
2 dakika sonra Ömer Yılmaz yayından koptu ya. Bu nasıl moderatör arkadaş? Daha kendisi yayından kopuyor. Bize laf ediyorlar bir de ya.
Kimlerle uğraşıyoruz ya. Ali Palabıyık konusunda
O yüzden asıl moderatör buradadır.
Keşke sen olsaydın.
vay, iç savaş var ha, iç savaş var iki moderatör arasında. Ali Palabıyık ne Galatasaray düşmandır ne Fenerbahçe düşmandır. Ali Palabıyık Beşiktaş düşmandır. Herifin yönettiği maçları kazanamıyoruz zaten biz. En son bir tane kazandık herhalde.
Ya Beşiktaş maç mı kazanıyor Allah için ya?
Ya
Beşiktaş
Beşiktaş diğer hakemlerle de maç kazanamıyor ki zaten.
Allah'tan kork ya. Beşiktaş Allah'tan kork. Daha geçen hafta kazandık ya.
Geçen hafta 1-1 bitmedi mi maç?
Trabzon maçına bastı hocam.
Ha, tamam.
Trabzon'u yendik, Trabzon'u. Kardeşim şu maçları takip eder misin yayından önce? En azından şöyle genel bir bak, fikstüre bak.
Ya sosyallik oynuyorsun bari ondan bak yani.
Konuşurken sıkıntı çekiyoruz sonra. İşte
Sosyallikte Anadolu takımlarını almıyorum ki Mert Hocam.
Allah Allah.
Ben de haklısın. Ben de Trabzonspor'u almıyorum mesela.
Evet Berke Hocam söz sizde hocam.
ben Galatasaray'da dediğim gibi Falcao'yu sadece aldım sosyallikte. 1-0 benim için yeterli bir sonuç olur. Falcao gol atsın penaltıdan. Gerisi çok umurumda değil. Ama Falcao'nun kesinlikle gol atması gerekiyor yani.
Peki hocam kırmızı kart çıkar mı maçta hocam?
Kırmızı kart. Umuyorum ki Gökhan Gönül'e, Caner Erkin'e ve Altay Bayındır'a kırmızı kart çıksın.
Allah Allah. Neden hocam?
Bu nasıl bir nefret ya?
Ya Gökhan'ı şey yaptım. Seviyordum Gökhan'ı ya. Yazık oldu ona. Caner küfür etsin. Maç karışsın. Kaos çıksın. Biz kaosla besleniyoruz.
Neyse Allah hocam yedeğimiz bol. Sıkıntı yok hocam o konuda.
Yedek bol bol.
Şimdi Berk hocam sana söylüyorum hocam.
Efendim canım.
Sen WT futbolun yorumcusu musun? Yoksa burada sosyallik savunucusu musun? Sen burada objektif olarak söylemen lazım. Sosyallikte böyle yaptım diye şunu şöyle yapmaları yok işte Falcao gol atsın demek yakışıyor mu sana? Senin burada objektif olman lazım hepimiz gibi. Yazık sana.
Hepimiz gibi mi?
Kınıyorum seni.
Berke gibi mi?
Evet.
Kullanman ayrı bir ironi.
Berke bile senden objektif.
Mert Hocam. Bir dakika, bir dakika.
Seni kınıyorum.
Mert Hocam, objektif kelimesini senin kullanman çok ironi
Ya ben objektif bölge diye program yapıyorum.
açıkçası.
Bu arada objektif bölge programını şuradan izleyebilirsiniz. İlk bölümünü çektik. Diğer bölümlerde gelecek arkadaşlar.
O bence subjektif bölme bence.
Bu nasıl program? Adam Berke'yi övdü. Berke bunu geri gömdü yani. Birbirinden alakasız.
Ya hocam Berke'yi ben çok ciddiye almayı çok uzun yıllar evvel bıraktım ya o yüzden.
Neyse hocam, hızlanalım hocam. Ahmet hocam söz sizde hocam. Ahmet hocam söz sizde.
Mert Hocam, Mert Hocam, benim baktığın zaman burada eski sırları açarsam burada 2 dakika duramazsınız.
Hayda, nasıl bir sırlar?
Ahmet hocam buyurun.
Evet, son dakika.
<laughs>
Büyük sürpriz. Büyük sürpriz.
Şimdi arkadaşlar, hocalarım, şimdi Galatasaray Fenerbahçe, yani iki takım da konuşmaya başlamış, iki takım da algı operasyonlarına başlamış. Güzel, böyle şeyler abartılmış kitleler tarafından yapılan şeylerdir, yapılan izlenilen süreçlerdir. Yani abartılan kitleler bunu dener, yapar. Neyse şu konuyu değineceğim. Hakem maçta kimi doğrarsa o takım şampiyon olur derdim ama belki fake atacaklar. Yani adamlar bize gerçekten esnek analiz yapma düşüncesini öğrettiler. Hani kimin şampiyon olacağı konusunda bilmiyorum. Hakkı yenileni mi şampiyon yaparlar, hakkı yenilmeyeni mi? Yani bilemezsiniz. Her taraftan fake yiyebiliriz. Acayip bir senaryo var. Yani bizi ters köşeye yatırabilmek için de senaryolar yapacaklar. Bakalım hayırlısı diyorum. Yani iki takım da algı operasyonlarına başlamış. Hak eden kazansın diyelim. İnşallah hakem faktörü devreye girmez. Çok fazla abartı konuşan taraftarlar da devreye girmez diyorum. Hak eden kazansın.
Ahmet hocam hakkı yenileni 6 senedir şampiyon yapmıyorlar zaten.
Peki hocam kırmızı... Buyurun.
O argüman çöktü, ona boş verin.
Peki Ahmet hocam kırmızı kart çıkar mı maçta sizce?
Kırmızı kart yani oyuncular çirkefliğe başvurursa garanti çıkar ama yani hakem eyyamcılık eğer görevlendirildiyse, yani bir eyyamcılık görevi varsa yine kırmızı kart olur. Bilemeyiz. Nasıl bir komut aldığını bilemediğimiz için ben bunu bilemem. Kafasına göre verir mi bilemem yani.
Teşekkür ederim hocam. Hocam buyurun hocam.
Berkant Hocam, Berkant Hocam. Bir şey söyleyebilir.
Ben buyurun merak ediyorum, söz sizde hocam.
Bir şey söyleyin, son dakika haberi versin.
Buyurun hocam söz, evet hocam buyurun. Ver kırmızı diyorum, buyurun hocam.
Çünkü Mert Döner hakkında 2 yıl önce Mert Döner 2 yıl önce Galatasaray'ı desteklemeye bir maça gitti. Hatırlar belki, bilmiyorum. Hatırlıyor musunuz Mert Hocam?
Galatasaray'ı desteklemeye gitmedim ama bir maçına gittim yani.
Aa, ben hatırlıyorum o maçı.
Ultra Ultra Aslan beraber hocam. Unuttun mu o günleri?
Ya bırakın bu işleri ya Berke Hocam. Algı yapmayın.
Mert Döner ve Berke Gezginci'nin o güne ait kasetleri patlayacak.
Yakında bayağı ilginç olaylar göreceğiz.
O kasetler
Kapalı bir alanda çekilmiş.
Hocam var mı son bir sözleriniz? Yani yavaş yavaş yayını kapatalım. Ömer hocamız da bugün piyasada yok herhalde şu anda.
Hocam Trabzonspor yok mu yayında ya?
Hocam dört büyükleri konuştuk zaten.
Trabzon'un hali mi kaldı Ahmet Hocam?
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir.
Dört büyükleri nasıl konuştuk hocam?
Dört büyükleri konuştuk zaten.
Dört büyükler nerede konuştuk?
Başakşehir'de konuştuk ya.
Hocam o zaman maçlar hakkında sizden ikişer dakika yorum alacağım hocam.
Hocam
O zaman yayını kapatmak zorundayım.
Berkant Hocam, Fenerbahçe tahmini yapabiliyor muyuz? Fenerbahçe maçı tahmini.
Anlamadım hocam.
Maç tahmini söylüyor. Kendisi Uhud'dan bağlandığı için interneti yavaş.
Fenerbahçe
Hocam
Berkant hocam bari
maç tahmini.
10 dakika hocam.
Trabzonspor hakkında ben konuşayım ya. Denizli Spor analizi yapayım.
Tabii hocam iki dakika konuşabilirsin hocam, 2 dakika. Maç hakkında konuşalım, Trabzonspor maçı hakkında.
2 dakika çok uzun ya. Ömer o kadar yayında kaldı zaten.
Şimdi arkadaşlar Trabzonspor hakkında güzel bir analiz yapardım. Ama analiz yapıyoruz diye insanlar sıkılmış. Yapmayız analiz. Trabzonspor
2020-2020 mi?
2020-2021 Süper Lig şampiyonudur. Olacaktır. Trabzonspor şampiyon olacaktır. Bu kadar kolay sadede geldim. Siz istemiyorsunuz diye konuşmuyorum.
Ahmet Hocam,
Abi
Trabzonspor kümede kalacağım.
Trabzonspor'un 2021-2021 2020-2021 sezonu şampiyonluğu Sörloth'la beraber Almanya'ya uçmuştur. Yakalayın. Zor olursunuz daha şampiyon.
Belki Almanya'dan bir oyuncu gelir de şampiyon oluruz ha. Demeyiz.
Bilemeyiz.
Teşekkür ederim. Mert hocam söz size, maç hakkında 2 dakika yorumlarınızı alacağım hocam.
Ben maç 1-1 biter diye düşünüyorum Fenerbahçe Galatasaray maçı. Onlardan tabii
Vizyonsuz herif.
kardeşim ben objektif düşünüyorum burada. Senin gibi 5-0 6-0 gibi bir iddia yapmayacağım burada. Objektif söylüyorum. İki takımı da doğrarlar. Falcao yine penaltıdan gol atar diye düşünüyorum. Tabii bu Berke gibi, Kun gibi insanlar da of ne güzel penaltı attı diye övmeye çalışırlar gene. Bizden kim atar gol?
Forveti olmayanlar Falcao'ya laf atıyor.
Gökhan Gönül şöyle düşünüyorum ben. Gökhan Gönül yine ön direkten kafa vuruşlarını yapar, aşırtma gider. Bu bizim geri zekalı Fatih de içeri alır. Öyle bir bir biter diye düşünüyorum maç.
Teşekkür ederim hocam. Berk hocam sizin maç tahminini alalım sizden de hocam.
bence evet.
7-0.
Sana söyle.
Buyurun Berk hocam.
<laughs>
<laughs> Bu Berke Berkay olayı çok karışıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
İsimler çok karışıyor. Berkay hocama söz veriyorum başta.
Buyurun Berkay hocam.
Lükse bakar mısın?
Berkay.
Berke'den söz aldım ya. Beni ne hallere düşürdünüz ya.
<laughs>
0-0 olması benim için daha 0-0 bitmesin ya.
Buyurun Berkay Hocam.
3-3 falan bitsin. Kalecileri de gömsünler. Ama berabere bitsin. Kimse de kazanmasın. Falcao 3 tane penaltı atsın.
<laughs>
Sosyallikte aldım kadroyu.
<laughs>
Teşekkürler hocam. Ahmet Hocam sizin son maç tahmininizi alalım. Sonra yayını kapatacağım hocam.
Oo.
Bence berabere biter. İki takımdan da 2 ya da 3 şut bekliyorum. Yani sıkıcı bir maç olur diye. Tabii ki de böyle konuşmayacağım. Tabii ki de bu algı yapan taraftarlar gibi kanserci yorumlar yapmayacağım. Beraberlik bekliyorum. İki takım da yeri geldiğinde tempolu oyun oynar. Yani inşallah hak eden kazanır. Bakalım.
Efsane girişi tekrardan.
Ya şu tipe şemale bak abi ya. Ya gerçekten WT Futbol'un moderatörü bu mudur arkadaşlar?
Evet Ömer Hocam söz sizde hocam. Maç tahmini alalım ve kapanış sizde hocam. Bu arada mikrofonunuzu açın hocam.
Ben tahmin yapamadım Berkant hocam.
Buyurun Berkay Hocam siz de yapın bu arada.
Konuşamıyor ki.
Olmuyor böyle.
Allah'ım yarabbim. Ne yapıyor hocam bu?
7-0 diyorum.
Adam 7-0 diyor ya, şaka gibi.
7-0 diyorum.
Biz bu adamı bir de adam yerine koyup programı alıyoruz ya.
Falcao hepinizi
Siz devam edin.
objektif olursa bu futbolla Fener'e 7 atarız.
Ben uyarım size. <laughs>
Peki hocam.
Ömer hocam skor tahmini istiyordu Berkant Hoca.
Evet Ömer Hocam söz.
Derbi için mi?
Evet.
Evet derbi için tahmin hocam.
Yok Başakşehir maçı abi.
Kapanış vakti.
Ya derbiler için tahmin yapmak genelde zordur ama yani Galatasaray'ın 2-0 kazanacağı yönünde tahminim.
Keşke yapmasaydın tahmin ya.
Evet hocam kapanış sizde hocam. Kapanış vaktimiz geldi.
Bir dakika, ben son bir şey söylemek istiyorum Berke hocam.
Tabii buyurun hocam.
O gözlüklerle tam oğlanlara dönmüşsün diyorum.
Kasımpaşa olanlarına.
Hayır ya, Berke'ye dedim, Ömer hocam sana demedim ya.
Ha tamam. Gözlük deyince benim bir an
Mert hocam, Mert hocam. Bana karşı galibiyet alamazsın. Hem Galatasaraylıyım hem Karagümrüklüyüm. İki kulvarda da iki takım olarak da size çakıyoruz, ayıptır söylemesi.
Görüşeceğiz. Haftaya görüşeceğiz. 5. hafta da görüşeceğiz.
5. hafta kimle kim oynuyor?
Evet Ömer hocam söz kapanış sizde hocam.
Bu hafta ben Deniz sizlerle beraber olamadım ama sizlerleydik. Program bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.